Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek tavlası nasıl oynanır size onu öğreteceğim.
Bakalım yenilecek mi yenecek mi göreceğiz.
Hodri meydan. Bakalım yenecek mi yenileceğiz mi?
Hadi bakalım. Başla bakalım. iki bir.
Eyvah, hiç sevmediğim şey.
Şikayet etmek yok. Bir el oynayacağız. Bir elde erkek tavlasını öğreteceğiz.
Aynen.
dört dört.
Dört dört. Şöyle bir dört. Şöyle bir dört.
Diyorsun. Ben de hemen hop buraya kaçayım iki iki ile.
Var ya. Aranan zara attım.
altı bir.
Olsun be, böyle olsun be.
Ne diyorsun?
Cesareti severim.
iki. A iki. altı iki.
Altı iki. Altı iki. Altı iki.
Yalnız biraz hızlı oyna da satranç oynamıyoruz yani.
Yok. Kaçak oynamayacağım. Bak orada bıraktım orada.
Tamam kalsın senin olsun. altı dört.
Altı dört. Güzel. Güzel.
Ay.
Altı dört. Şöyle altı dört.
Bak. Ne diyorsun?
Evet.
Cesaret işi diyorsun ha?
Evet.
altı beş.
Kırsana diyorum ben de ama bak açık bıraktım orada.
Niye kırayım ya? üç üç atayım bak nasıl kıracağım. dört üç.
Dört üç. Şu üç.
Hı hı.
Şu da dört.
altı iki. Şöyle yapalım.
Altı beş.
beş. Kaç gitti?
Yürü be. Altı beş.
Hadi kim önce sokarsa.
İki bir. Şöyle zar tutmadan sallayalım.
Diyorsun. dört üç.
Dört üç.
Salladım.
Şu üç.
Ha.
Şu da dört.
üç bir.
Önemli olan içeri girmek.
Aynen.
Artık bundan sonra o. Bir. Hop. Üç.
Heyecanlanma ya. Yeneceğim seni. beş bir.
Beş bir. Ya senden yana.
Semaverin dumanı da yani. Şu altı.
Zar senden yana.
Ne oldu, ağlamaya başladın?
Aa bak şimdi bir gelir. Beş iki.
Gelmedi bak.
Şu iki. Şu beş. Üç bir.
üç bir. Ben almaya başlayacağım şimdi.
Dört dört.
Oo.
Dört dört. Üç.
Ben de attım. bir, iki, üç, dört.
Vay kıskanç, zar tutuyorsun. Şimdi ben de sallama yapacağım.
<clears throat> dört dört.
Eyvah eyvah. Şu bir aklımdayken.
Şu da üç.
altı dört.
Sırtı kara.
beş bir.
beş bir.
üç bir.
Hadi bir sırtı kara.
dört bir.
dört bir.
Al bir tane.
Bir tane de alabilirim ama al ya.
Hmm, aldık.
Hadi sırtı kara yapma be.
Hı hı, salla.
Eyvah eyvah. Al böyle yapacağım. Bir çok atıyorum.
bir, iki, üç, dört.
Ama bak.
Hı.
Al karşılığını vereyim.
dört üç. Bayağı güzel verdin.
Oo, oo, üç, dört.
altı altı mı? Yak canım. altı dört. O da güzel.
Sırtı kara şart.
dört iki.
Kaçtı? dört iki.
dört iki.
Şu iki.
Hı.
Şu da şöyle. Kesin şart.
beş dört. Tamam, daha sallamazsın herhalde. Hı? üç bir. Hadi. Gitti oyun senden.
Atmıyoruz zarı.
Bu oyunun galibi benim.
<laughs> Evet.
Yenildin. Erkek tavlası böyle oynanır.
Tebrik ederim.